Evet arkadaşlar, videoya başladım da bu nasıl bir kanal? Abi tamam anladık. K-pop fanı falan değilim. Blackpink'te değilim. Erkeğim zaten. Olmam imkansız da. Can Demir'den geldim bu kanala. Abi bu nasıl bir kanal? Yani ben böyle kanalın dıt işte yani konuşamıyorum. Bir de demiş ki siz kimsiniz, beni linçliyorsunuz. Oğlum biz Türk'üz lan. Biz Türk'üz, biz Türk'üz. Şu yorumu da beğeniyorum. Güzel yani bu yorum. En sevdiğim. E bir de bize ezik diyor mal. <laughs> Bir de açıklamaya yazmış ki Jennie, Jennie kim oğlum? Bilmiyorum ama neyse. Bu bilinenle sizi sekler. Aa bak tekledi şu an. Aa bak öldüm. <laughs> Abi. Bir de yazmış ki Suriyeli. Neymiş Türkiye bizimmiş. Aynen ben de inandım ya. Ben de inandım ya. Abi resmen yani bir de kız bir de Atatürk'ü küçük yazıyor şerefsiz. Yani bu bir ifşa videosu. Bu kanalı linçlemeyi unutmayın. Yani Jennie'yi gördün mü yazmış. Aynen. Ben Jennie'yi görmedim kanka. Atatürk'ü gördüm. Atatürk'ü tam göremedim ama. Siz, siz bu kanalı banlayın bence. Zaten yakında bu kanalı kapatabilirim çünkü yani YouTube partneri olduğum için. Kanalı kapatma ihtimali var YouTube izin verirse. Yani Atatürk'ü sevmiyorum, ne yapacaksınız diyorum. Dedi yani. Abi. Yapıyor lan. Yapıyor bu. Bu yapıyor. Bu yapıyor. Bir adam yapıyor. Kız yapıyor şu an. üç bin aboneye ulaştı bile. Bak yani bu bir P A kanalı olsa da yani beğendim kanalı. Yani şey Jennie'yi tekledi ki Mansur yapıyor.
Güzel yani. Şu yazıyı okumanızı isterim. İsterseniz okuyun. Ben sessizim şu an. Evet, havalara girdi. Engelli otistik seviye dördü yeneceğiz, evet. Evet, doğru diyorsun, evet. Hani güzel. Havalara giriyor. Oğlum senin daha sekiz yüz elli iki abonen var mal. <laughs> Daha iki. <laughs> Oğlum daha sekiz yüz elli iki abonesi var, sen anca yenilirsin yani. Ne diyeyim ben, neyse arkadaşlar. Can Demir'den gör, geldim zaten, görüyorsunuz.
Bu videoyu sonradan izleyenler büyük ihtimal yorum yapamayacak. Eğer bu videoyu on özellikle B T S ve Blackpink'i sevenler iyi dinlesin.
Ha, dur bu
Güney Kore var ya. Bu temizlik fırçası.
dur lan.
Bu gördüğünüz Suriyeli ama Türkiye'de yaşayan YouTuber ve bu YouTuber Shorts üzerinde çok değişik video.
Lan. Ha, bak işte bu. Aynen. Buradan geldim. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımı anlamaya çalışın. Ben zaten yakında YouTube'dan izin alıp kanalı kapatacağım. Kapatabilirsem iyi olacak. Hadi görüşürüz.